Bugün sizler için ev yapma videosu çekiyorum. Şimdi girelim bakalım, evimizi silelim, bir daha yapalım. Geçenki bölümde yaptığımızda herkes biliyor. Bir daha yapacağım sizin için, evimi bozuyorum ya. Evimizi değiştireceğiz. Şimdi evimize denizli bir yere yapmayayım. Bence böyle kenarı. Şimdi ilk önce hediyelerimizi açalım. İlk önce bir eşya falan alalım bence. Bence de dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi yapacağız. Açıyor. Bir uzun olacak burada. Bir dakikayı geçme. Bir dakika yok. Ben bunu almak istiyorum. Bunu da alacağım. Her şey alalım. <laughs> Bunu da alalım. Bunu da alalım. Sizin için biraz tarifler öğrenmiştim. Video uzun olacak birazcık. Bu sefer giyinme odası yerine çocuk odası yapacağım. Giyinme odası yok. Yapabilirim ama. Şapkamızı da al. Normalde ben dün filme gidiyordum. Ama gidemedim bu videoyu dün çektiğim için. Siz bugün göreceksiniz. Çünkü dün iş oldu falan. Kaydını yapamadım. Şimdi bugün göreceksiniz. Kıyafet alalım. Bunda da çok kıyafet almam gerek.
Belki ben bugün köpek almam. Bak şöyle yapabilirim. Bu sefer köpek almayalım. Bu sefer köpek almayalım. Bunları da her şeyi alalım. Yine burayı bir boşaltmam gerek. Aa, cüzdanım olmazsa olmaz. Toca Boca'yı seviyorsanız siz de like atın. Başka nasıl içerikler yapayım size lütfen söyleyin. Nasıl yani içerik dersiniz? Şöyle güzel güzel içerikler yapmak istiyorum size. Ama siz söyleyin hangi içerikleri yapacağımı yorumlarda belirtin. Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Belirtin. O bende bir bebek vardı, onu almadım. Yapalım. Bir şey olmaz. İnşallah bir kucağında da zor da oldum. Birisinin kucağında değilmiş. <laughs> Şimdi daha video bir dakika geçti ya. Koş koş koş, onu bulana kadar <laughs> yapıyoruz. Gide gide bütün eşyaları alıyoruz. Her şeyi almamız gerekiyor. Bu arada yüzümü göstermediğim için çok çok özür. 7 aboneyken nasıldık ya? Herkes abone olmayı unutmasın bu arada, demeyi unuttum. Bu kadar yeter gibi. Ama hiç kıyafet almadık ya. Hep elektronik ev aldık. Bütün kıyafetleri alalım. Koş koş bunları kadar.
Yakalayana kadar her şeyi almamız gerekiyor. Çiçek sepeti. Pijamamızı da alalım mı? Hiç kıyafet almadık. Babaya kıyafet yok. Babayı da alalım biraz kıyafet. Hadi bakalım. Sıkıldım ya. Ben bu arada Toca Boca çok oynamıyorum. Ev aldım. Ev aldım. Oynasana diyenler duyar gibi. Ben Toca Boca çok oynamam. Çünkü Toca Boca'dan soğudum. Biraz artık biraz ters videolar da gelecek. Size de arada sırada yapacağız Toca Boca. Aa, bunları da alayım. Şimdi şunları alalım. Gidelim artık ya. Video burada uzadı. Keşke hazırlasaydım ya. Çıkalım. Benim video çok uzayacak ya. Lütfen izleyin videolarımı. Abone olmayı da unutmayın. 300 aboneye çok az kaldı. Herkes şu butona bir bassın ya. Sizin için bakın ne içerikler sunuyorum. Ne güzel yapıyorum. Ama siz hala bir abone olmuyorsunuz. Abonelerinizi unutmayınız. Şimdi gidiyor, gidiyor. Bu arada diğer bölümde yerleştireceğim. Bakın, çok güzel bir ev tasarımı öğrendim sizin için. Onu yapmayı deneyeceğim. İlk yer kapıda. Bu kapının önüne ne koysam diye düşünüyorken çok güzel bir bakın şöyleydi. Size göstermeye çalışacağım. Böyle bir sürü çiçek olması gerek kapının önünde.
Balonlarda bir şey gelmiyor bu arada. Bu evi alırsınız. Bende çok yer yok. Siz başka evler de alabilirsiniz. Ben bunu aldım. Şimdi oturma odasından bir şeyler burayı çok seviyorum yapmayı. Yapıyoruz. Şimdi şeydeydi. Elektroniklere gidelim. Bunu buraya koymamız gerek. Bunu kapıyı açmamamız gerek. Bunu koymamız gerek. Şimdi şuraya da bir şey koyalım. Eve birisi veya yangın çıkarsa diye şu kırmızı şey. Yakışmaz. Buradan alıyoruz. Eriyoruz. Ve bir şey koymuyoruz. <laughs> Çok saçma. <coughs> Çok saçma oldu. Bir sürü dolap geliyor. Gardırop geliyor. Siz bakabilirsiniz almak için. Çok. Ama yemeklerden bir şey gelmiyor bu eve alınca. Buzdolabı bir tane geliyor. Bu. Bir nasıl şey geliyor. Kaldım yaparken. Şöyle mum koyalım. Bakalım ya. Sizin için içerik ya. Sizin. Bir dakika olmuş. Ben burayı yapıp geliyorum. Buraya yaptım. Şimdi duvarlar boyadım. Çocuklar dondurup şu odayı yapacağım. Bir sürü bu arada çok güzel duvar kağıtları geliyor. Bu sefer çok kalabalık çok. Şimdi bu odayı beyaza boyayacağım.
Burada oyun odası oldu. Ben burayı yapıp geliyorum. Ve burada böyle oldu ama ben burayı değiştirebilirim. Başka bir şey yapabilirim. Şimdi bura. Yapıp geliyorum. Burayı değiştirebilirim demiştim. Burada böyle oldu. Şimdi oturma odası. Bunların içleri de böyle oldu. Oturma odası da böyle oldu. Şimdi oda. Banyomuz da böyle oldu. Diğerki bölümde eşyaları yerleştirme ve yukarı katı yapacağız. Görüşürüz.